Oha, kayıt bitti. Biz aslında gelecekte yaşıyoruz dedim ve kayıt bitti. Siktir. Bundan bir anlam çıkarabilirim ben. Demek ki makinenin, meşinin, işte Fener'deki bu telefonunda e, kayıt altına olan bir şeyin de ben hayatı yorumlamaya kalktığımda da zamansal olarak kendi beyninin içerisinde benden etkilendiğini görüyorum. Onda da eş zamanlı senkronize var. Beni ispatlamak zorunda. Demek ki insanoğlunun icat ettiği herhangi bir makine şu veyahut da işte bir hesap makinesinin benim olduğu için benim düşüncelerimde desteklemek zorunda olduğunu görüyorum. Bu şu anlama da geliyor. Ben bir şey yarattıysam, icat ettiysem onun bana ayna tutması gerekiyor. Benim ona baktığımda kendimi de görmem gerekiyor. Tanrı'nın bizi yaratma amacı sebebi bu değil miydi? Tevrat'ta öyle der. Tanrı kendini görmek istedi yansımasını. Ve işte böyle hani ve meleklerden üstün olarak Adem'i yarattı. O ateşten de toprak daha üstün denir. İnsana vurgu yapılır. Evet, insan çamurdan gelir, şekil verir. Dünya topraktır. Ama şöyle düşün, toprak yaratılıyor ama insanın gelişmesi şu falan da ne oldu? Ateşi icat etmeler oldu değil mi? Şeytana ihtiyaç duydu o zaman öyle baktığında da. Demek ki başta e, insandan önce var, ol, var olduğu söylenen bir melekler grubun bir e, varlıklar sınıfın içerisindeki özel ve öznel bir e, görev verilmiş bir şey. İşte e, şeytan dediğimiz şey. Bak is, ismini anarken bile böyle bir tırs tutuyorsun çünkü bu şey yani. <clears throat> Ben burada kullandığım anlam, vurgulamak istediğim şey e, din motif şeklinde değil de e, beni dinleyecek olan insanlar benim anlatmak istediğim şekildeki şekli anlayabiliyorsa okey, ama bu yüzde yüzlük bir toplumda bunu anlayabilecek yüzde on dokuzluk bir kesim olabilir kapasite olarak. Bunu matematiksel oranla çıkarabilir yüzdelik olarak ama diğer geri kalan kısım ne olur? Anlayamaz. Niye? Kendilerini geliştirmedikleri için, anlamak istemedikleri için, öğrenmek istemedikleri için. O zaman insanlık birinci kural doğduğumuzda yaşam sebeplerimizden ilki öğrenmek zorundayız. <clears throat> Bu yaşam kaliteni arttırır, bu bilinçlendirir, bu doğru yaşamanı sağlar. Bilmek zorundayız, öğrenmek zorundayız. Okumak dediğimiz şey bu. Bilmek, öğrenmek, okumakla oluyor. Bak aynı dünya, güneş aydaki gibi. Şöyle bir şey oldu bak dinle. Dünya ve ayı ben ilk önce karı koca yapıp eril dişil. Sonra bebek doğurmaya çalıştım, bulamamıştım ne vardı diye. Güneşi görmezden gelmiştim. Halbuki güneş hepsinden önce olmalıydı değil mi? O zaman şöyle bir şey oluyor. Aslında evet belki maddi olarak güneş hepsinden önce bir form oluştu ama e, dünyada yaşam başladığında ilk böyle evrimin filizlenmenin olduğu noktada ilk ilk işlevini kazanan şey aydı bence.
Ay sayesinde dünya oluştu. Yani ay, hook, çengel böyle uzayda boşlukta gezinirken dünya buna kapıldı. Peki bu işte dünya buna nasıl kapılıyor? Bu böyle bir kütle işte yörüngede birbirlerinin etrafına dönmeye başlıyorlar ya uzayda da. İşte Jüpiter'in mesela yedi tane uydusunun olması gibi hepsinin şey gibi düşün, bir dakika dur, bir de cüce gezegen vardı Dwarf. Onun ismi şu an aklıma gelmiyor. Bulsam oradan da böyle bir gerçeklik payı bulabiliriz ha. Çok güzel bir olay örgüsü var aslında. Plot farkında mısın? Felsefe böyle yaklaşım, bu açıyla yaklaşmak inspirational, böyle ferah konuşturmamı sağlıyor. Ben şu an konuşurken mesela hem heyecan, anxiety, hem böyle a bit fear about ambitious. Hepsini böyle yaşıyorum. Bilinmeyeni bilmeye çalışmak. Karanlığı aydınlatmak mı? Aydınlığı karanlat, karartmak mı? Işık karanlıkta parlar değil mi? Aynı şey gibi işte cennette huri köle mi olmak, cehennemde efendi olmak gibi de böyle bir satanik felsefe oluşturmuştur LaVey. Anton Szandor LaVey. Analım. Şu yüzden seviyorum. Pentagram, penta, düzen, order. İşte böyle bir insanlar bir düzen çubuğu yaratıyorlar ya. İşte black metal'deki şey olayı odur. Müzikteki yansıması, felsefesindeki netlik veya doğru kabul edebileceğimiz şey. Hmm, ters çevirmek gerekiyor yaşamak için. Bebek doğduğunda da çıktığında ilk buamp'tan ayağından tutup ters çevirmiyorlar mı? İlk doğduğunda zaten yaşaması için gerekli olan şey tersten tutmak. Bizim de düşüncelerimizde bir şeyin sağlamasını yapmamız için zıttını düşünmemiz, tersini düşünmemiz gerekiyor. Aklın başından alıyorsun. Esrilme durumu, ekstatik oluyorsun. Ruhun bedeninden çıkıyor. Yükselmek. Bir yükselmek şu anlama geliyor. Doğruya yaklaşmak, doğruyu daha net görebilmek. Bu yüzden iyi. Al- yükselmek gelecek, alçalmak geçmiş. Alçaldığında da ne kadar alçaktaki uzak noktaya gittiğinde oksijensiz kalıyorsun. Çünkü e, yaşam ilerlerken zaman etkisini çok fazla yayıyor. Aslında şu an bundan bir elli sene öncesine kadar olan şeyler hala yaşıyor. Ölmüş saydığımız şeyler hala daha toprağın altında can çekiyor. Bitkiler şu falan da gibi. Onlar ölürken aslında böyle hani o kalıntılar, şu ağaçlar, fidanlar değil mi? Onun zerrecikleri yaşam bularak aslında yaşayanları yaşatan ölüler. Ölüleri öldüren şeyler de yaşayanlar mı oluyor? Böyle mantıkla da gidebiliriz. Hep dualite, ikililik sayesinde. İki oldu mu üçü ortaya çıkarabiliyorsun.
Önemli olan ikinin var olduğunu bilmek ve üçüncünün ortaya çıktığını söylemek değil. Dördüncüyü yaratmak. Eğer Tanrı diye bir şey, bir yaratıcı varsa, bizi yarattıysa, biz onun parçasıysak biz de yaratıcı oluyoruz. Tanrı'nın sürekliliğini sağlayabilmesi için insana ihtiyacı var. Tanrı'nın kanıtı insan. Tanrı ters çevir. Aslında bizi yaratan Tanrı değildi. O varsa şayet biz onu varsayacaksak yaşadığını, vitalse, canlıysa, Hayyul Kayyum'daki vital, yaşayan canlıysa living creatures, insanların onu ters manada, zıt anlamda e, o şekilde düşünüldüğünde o anca yaşayabilir. Ne kadar güzel değil mi? Sınır koyuyorum, anlamlandırıyorum. Tanrı'nın bana söylediği şeyi senin yaşam sebebi benim demesi gibi ben ona da gerekçe olarak şunu diyorum. Sen de varsan, hala şu an yaşıyorsan benim sayemde beni yaratmasaydın nasıl yaşayacaksın diyebilirim. O da şunu diyebilirdi. Benim dışımda ikinci bir şey olarak seni yarattım ama senin yerine başka bir şey de yaratabilirim diyebilirdi ama bize verilen bulgular veyahut da malzeme o şekilde değil. Çünkü Tanrı var öncelik kaynak, sonra melekler sınıfı, ikinci, sonra üçüncü insan. Aa, Tanrı, melekler, cinsiyet üreyemeyen tipler var. Ee, bak orada da bir üç tasarım var. Tanrı'nın olması, meleklerin yaratılmasının sebebi insanlar. Çünkü bir şeyin yetersiz kaldığını görüyoruz. Şey gibi düşün işte, e, güneş, dünya, ay. Oradan şöyle bir çıkarım yapabilirim. İlk önce ay vardı bence. Tamam mı? Bunun sayesinde dünya yörüngeye kapıldı dedim. Dünya etrafında hafif dönmeye başlarken e, içerisinde hiç yaşamamış, hiç doğmamış olan şeyler vardı. Toprağın içerisinde işte ağaçlar, bitkiler, şu yosunlar falan. Buna can vermek içerisinde ışığa ihtiyaç, ısıya ihtiyaç vardı. Çünkü her şey çok soğuktu diyebiliyorum ama aslında çok soğuktu dediğim şey şu anki soğukluk algısı değil. Bir şeyin zıttı olarak düşünüyorum. O dereceyi şimdi asla bilemeyiz biz. Yani şey oluyor. Geçmişi aydınlatmak istediğinde karanlığa ihtiyaç duyuyorsun. Tanrı da her zaman şeytana ihtiyaç duymuş. Burada what a pity. Yani suç Tanrı'da değil. Aslında şeytanda hiçbir suç yok ki. Tek suçu ateşten yaratılmak mı? Ateşin içerisindeki elementin özü reddetmek mi? Rebel angel mı? Hak vermek mi? Anlayışla karşılamak mı? Nasıl bakış açılar? Bak sesler gelmeye başladı yanıma, dinle. Tık tık diye.
Ne olduğunu bilmiyorum. Bana camdan gibi geliyor ama onun altında kalorifer peteği var. Belki ondan ilk defa böyle bir ses duyuyorum ben. Mesela bak bu sesin de şu an bir böyle mistik algı yaratıp anlattıklarım böyle bir süslüyorum, decorate yapıyorum, daha da gerçeklik kazandırıyorum gibi bir şey. İşte bize şu an din anlatan o hokkabazların yaptığı şey de o böyle. Anladın mı? Böyle süslemek sanatı gibi bir şey. <clears throat> Ben e, olan şeyi anlatıyorum ama dikkati oraya vermek istemiyorum. Geçiştiriyorum bunu. Bunun da belki bir anlamı olabilir ama ben bunun anlamının bilimsel olarak bildiğimde gerçek o olacak. Hani şuraya gelip orada şeytan tık tık sesler çıkartmıyor. Bence, sence ve herkesce öyle olmalı. Hepimiz aynı şekilde bilimi kabul edersek ancak gerçeği öyle yaşayabiliriz. Hala gerçek hiç yaşanmadı. Çok ilginç. Gerçek hiç yaşanmadı. Gelecek hiç yaşanmadı. Aslında biz gelecekte yaşıyoruz. Şu an anlamlandırmak için geçmişte olan şey ne kadar çok gelecekte yaşayabilirsek şu an o kadar varız. Ve şu an ne kadar varsak geçmişte bunun yarısı kadar mıydık? Geçmişte bunun e, şu anki yaşamımın sadece yarısı kadar geçmişte mi vardım? İlk nasıl başladım? İlki anlamaya çalışıp duruyoruz. İlk anladığımız anda sır çözülecek değil mi? Sır da üç harfli. Aslında öyle olmayacak. Olacak. Yeni bir devir başlayacak. İşte Rönesans, reform gibi. Dünyada yeni bir dönem. Bilimin kabul edildiği, herkesce e, mühürlendi ve hmm, anons edildi işte. Açıklandı, bildiri yayınlandığı gibi. Gerçeği ortaya koyuyorsun ve bak böyleydi. Bu şekilde düşünürsek biz gelişebiliyoruz. Artık gerçeği yaşıyoruz. Bak bugüne kadar şeyler algı, e, kullandığımız kaynaklar safsataydı. O zaman şöyle gelenek göreneklerimiz falan işte şeylerimiz var ya. Onları bir resim tabloya baktığını düşün. Öyle ba- bakabil, bakabileceğimiz o kapasiteyi yaratabiliyorsun kendinde. Bu geçmiş işte gelenek görenek bunu bir güzellik olarak görmek değil mi? Tablo sadece humanity, insanlık tarihinde algıladığında o tabloya baktığında aa işte böyleydi insanlar falan. Din dönemi şu bu falan vardı, şunu yaşıyorlardı. Ne kadar gerilermiş değil mi? Hiçbir zaman gerçeği yaşamamışlar. Ama onlar sayesinde de biz şu anda varız, olacağız. Bilimin olması için e, şu ana ihtiyaç var. Şu an içinde bana ihtiyaç var. E, ben varsam şayet e, Tanrı, melek, şu işte o düşünce boyutundaki şeylerin de e, benim insanın bu hayatta yaşayabilmesi için bu tarz şeylere ihtiyaç duyuyor olması ilginç aslında bak. Bunun sebebini bilmemiz neden?
Yarını yaşamak için bir sebep. İşte öteki dünya şu bu formu. Ee, aslında yine bu dünya bize bunu anlamamızda bir olanak veriyor. Şey gibi düşün, bunu nasıl bilimsel olarak ispat edebilir? Rüyalar. Her gün ölüyoruz aslında. Gözlerimizi kapattığımızda değil mi? Her gün ölüyoruz. Uyanacağımızı biliyor muyuz? Bilmiyoruz ama herkes her gün uyanıyor. Hiç böyle uyuyup da rüyasında ölen var mı? Var. İşte asıl gizem ve sır odur. Aklım, bunu bir konuşmuştuk bahçede, hatırlıyor musun? Hani mesela adam böyle bir şey düşünsün. Bir şey yaşamıştım demiştim ya sana hani e, beynin gücü böyle bir bağlantı koptu demiştim. İstanbul'da okurken on dokuz yaşında yurtta. Sonra böyle bir tık sesi kerpetenle gitti. Aslında bunu ben yarattım beynimde ama ben o şekilde hiç tekrardan dünya bağlanmasaydım, o e, kalsaydı öyle. Kendim böyle bir kendimi öldürmüş oluyordum aslında beyin gücüyle. Hmm, bağlantıyı kopartmıştım falan, kablo vardı falan diye tekrar anlatırım sana, hatırlıyor musun bilmiyorum. E, o anda mesela hayata gelememiştim. Gözüm açtığım halde görmüyordum. Duyuyordum ama böyle tepki veremiyordum, anladın mı? Bunun şeyin içinde kalmıştım, dilenme ikilem. Bu sırası bu. Beynimden geçenler, o an yaşadığım gerçek bilim olan bu. Ama bunu kimse biliyor olacak mıydı? Hayır. O zaman gerçekliğin olması için paylaşılması gerekiyor, anlatılması gerekiyor. Tek başına gerçeklik anlamsız bir gerçeklik. Bu dünyada yaşayan tek başına bir insan yaşam olmaz o zaman. Dünya varsa eee, onun olmasının sebebi bizler, bizden olması sebebi o. Birbirimize bağlıyız. Yani dünya niçin var? Bizlerin onun üzerinde yaşaması için ve onun şekil vermesi, tasarlaması için var değil mi? İnsanlar niçin var? Dünyayı bu şekilde algılaması ve ona şekil vermesi için var. Birbirimizi anlayabiliyor muyuz acaba? Bağlantı ne derecede? Güneşi hiç sevdik mi? Hiç sevdik, maddeyi hiç sevdik mi? Hiç böyle toprağın üzerine basarken onu hissettik mi? Sarıldık mı? Ekstatik iken yaptım, ağaca sarıldım. Konuştum, hissettim. Gerçekten o gün iyi şeyler yaşamıştım. Ee, doğayla bağlantım. Doğa ana deriz. Doğa ana nedense. Sarıldığında, öptüğünde warmth gibi düşün. Gerçekten sana yetiyor biliyor musun? Yani hani o hissi yaratabilirsen kendine bu düşünce şeyini ve gidip böyle onu işten e, sarıldığında sensin sebebim gibi. Anladın mı? Bak bir paylaşım var duygusal. İletiyorsun ona geldiğin yere. Üstüne bastığın şeyine minnet duygusu şu bu gibi. Karşılığında sana in return yapıyor. Ayna tutuyor. Proof ediyor. Seni yarı yolda bırakmıyor. Yeter ki iste. Düştüğünde kaldırıyor. Eğer kalkarsan da yükselirsen de Düşürebilmeyi de bil. Unutma. Bunun için de geçmişi unutmamamız gerekiyor yükselmek için. Bu ne yapıyor? Kendimize kontrol ettiriyor. Ee, düşündürebiliyor. Biraz böyle durup duraksayıp e, geçmiş gelecek şu böyle kurgulayıp tartıp, anladın mı? Düşünce o yüzden var. O yüzden beynimizin içerisindeki zamanla şu dışarıdaki zaman dediğimiz varsaydığımız şey e, birbirini tıpatıp aynısı mı? Veyahut da birbirlerine e, şey yapıyorlar mı? Uyum var mı aralarında veyahut da e, birbirlerine denk geliyorlar mı? Nasıl denir onu? <clears throat> Match deriz ya, eşleşebiliyorlar mı? İkisinin içerisindeki anlam farklı gibi ama öz veyahut da işte içerisinin içerisindeki yaşam, enerji, his, artık neyse ruh birbirine ne kadar en yakınsa o kadar bilim üretilebiliyor, gerçeklik çıkabiliyor değil mi? Pure, saf, transparency diyoruz. Has, yalın ateştir. Şeytanın elementi de. Şu anki ateş gibi değildir. Şu anki ateşin isi vardır, eter vardır, ter vardır gibi. Bir dakika. Üç harf düşündüm. Blood, shit, Türkçelerini bir de ruh, İngilizcelerini düşündüm ama söylemedim bunları da bile. İçimden geçen kelimeler de oldu. Bunlar böyle içimden geçen ilk kelimelerdi. Dışarı aktarmadım. Şu anda bilim olduğu için anlatmak zorundayım, söylemek zorundayım. İnsanlar da öyle şu an içindekileri anlatmak zorundalar. Temel görevimiz bu. Dürüst olmak zorundalar. Doğruyu konuşmak zorundalar. Bunları yapabilirsek o zaman gerçeklik ortaya çıkıyor. Birbirimizi ispatlamış oluyoruz. Doğruları konuştuğumuz anda bir an yükseliyoruz. Gelişmiş, medeni, çağdaş, kendini aşmış insanlar oluyoruz. Ne kadar doğruyu konuşursak, ne kadar gerçeği aynı şekilde yansıtabilirsek, katmadan, çıkartmadan, eksiltmeden, neyse o, o neyse olan resmi aynı şekilde ne kadar resmedebiliyorsam o kadar gerçeğim. İşte existence, varlık felsefesi. Var, oluş, oluşmak, var, varı olduruyorsun. Güzel bir felsefe. Bugüne kadar felsefe buydu ama gelecekte o varoluş felsefesi işlevini kaybedecek. Onun yerine daha iyileri, daha canlı olanları, daha yaşam kalitesi istenç sağlayan felsefeler de olacak. O yüzden hayattaki temel din algısı, ilke, yasalar e, materyalizm olmalı. Önce maddeyi anlamalıyız. Doğar doğmaz daha bizi maddi anlamadan direktmen neye empoze ediliyor? Öbür hayat, öbür hayat, öbür hayat saçma sapan gidiyor çocukken.
Anladın mı? Yapılmak istenen, hatırlatılmak istenen. Böyle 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 bak öleceksin, şunu yap bunu yap. Onlara gerek kalmadan bir insan iyi olabiliyorsa dinin sağladığı işlev iyi anlamda işte birisini öldürmek günahtır yerine kötü bir şey, ahlak, din arasındaki farklar bu bilinçteki insanlar işte ne Avrupa'daki Hollanda, Norveç adamların yaşam kalitesi yüksek. Böyle insanlar olduğu için ateist olmaları bir şey ifade ediyor ama hayır. İyi insanla dindar bir insan arasındaki bağ. İyi insanın sana adil davranması.